Yine düştü de. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar Uzi'mizi çıkardık. Uzi'miz hazır seviyeye getirdik. Yani öldürme mesajı. Nihai o kadar da önemli değil aslında. Ee, hani yağma sandığına kadar gitse güzel olabilirdi de onu yapmamışlar bu seferkinde. Biliyorsunuz Firavun e, setlerinin devamı böyle gelmeye devam ediyor. E, güzel de bir maçımız oldu. Efsane bir arada kalma <laughs> custom maçı. Yani beğeneceğinizden eminim. Şimdi iyi seyirler. Evet. Uzicik neredesin? Uzicik. Harbiden cik yani.
<laughs>
Ee, videosu mu varmış bunun? İndir diyor. Animasyon göster.
Oo,
Ay sese bak ya. Abi oyunun şunu bir düzeltmesi gerekiyor artık ya. Böyle bir ses mi var?
kulakları iptal.
<laughs> Harbiden hani sesi azaltıyorsun, yok yine aynı.
Abi aynen ona rağmen aynı. Düzenli.
En yüksek haline bakalım. Güzel. Güzel, severiz. Evet, sandıklara bir geçelim kardeş. Göksel işaret sandığı. Ee, he, bunlar da baya bak güzel gidiyor ha.
Göksel.
Bir denedik. Harbiden bu kıyafet de yakışıyor yani.
Göksel işareti süsümüz. Göksel ise kadın mı Göksel, Göksel ismi?
Yok. <laughs> Göksel işaret motosikleti. Ee, demek Uzi'mize. Vay vay vay. Genelde şu ikisi çıkarsa çok mutlu oluruz. beş yüz kırk. beş yüz kırkta sıkıntı olmaz ya. Çıkarız bir şekilde. Hadi bakalım. O elli puan verdi. R P elli puan verdi. Normal mi ya? Az mı verdi yoksa?
elli puan.
Aynen.
Hiç bilmiyorum ya.
elli puan yarısı abi ya. yüz veriyor normal.
Aynen. Neyse iyidir. İyidir yine de. Evet.
Aa, elbise çıktı ya.
Aynen.
Güzel.
Güzel mi? Bilmiyorum.
Ha. Az önceki giydiği değil mi bu?
Kardeş Uzi verir. E, aynen o olması lazım. Bak şu var ya. Şunu giydim. Bir de pantolon kısmı var bunun.
O güzel ha. Pantolon.
Pantolon. Evet gel bakayım.
Evet, bir Uzi ver. Hop. Üf. Yavaş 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 yavaş.
Aha geldi.
Ya, bakalım.
Oo.
Hadi bakayım.
<laughs> Çok
Güzel.
O ne ya?
hızlı gitti. Sonda verdi.
Aynen valla.
<laughs> Ee, Uzi'yi erken mi çıkardık?
Güzel.
Ne oldu?
Ee, yes.
Ya bayağı bir erken çıktı.
Harbi mi?
Dağılabiliriz böyle.
Üçüncü onda çık.
<laughs> Çok erken çıktı.
Oo tamam. Evet ilk seviyesini arttıralım mı hemen?
Aynen.
Abi kaldı üç tane gerekiyor değil mi?
Hadi hayırlı olsun.
Aynen ya. Lan nasıl yapacağız?
Öldürmez.
Abi bu arada bence yapılır. Hatta fazla bile
Öldüremez.
Gelişmiş surete çok gerek yok.
gelecek bu.
Hadi bakayım.
Şimdi materyal lazım ha.
Aynen.
Evet yine hızlı gidiyor. Son kurşun ona da sıkmadı.
Hadi be. Bak şurayı fullleyeceğiz şimdi. yüzde yüz olacak galiba burası. Bakalım. Kaç enerji vereceği yazıyor da. yüzde yirmi verdi. Tamam, fullledik burayı. Ay bu çok iyi oldu.
Oo, çok iyi.
Oo, geldi bir tane.
İki tane kaldı abi.
Aynen. İki tane kaldı.
Bir tane de şanstan verse.
Ee, verir mi burada ya?
Tamam bu verecek, verecek, verecek.
Verir mi? Ne dersiniz?
Verir verir.
Verdi ya.
Bir tanesi var.
Oy süper.
Verdi.
Gelişmiş suret yapalım. Tamam şimdi kaldı iki. <laughs> Gelişmiş suret okey. Şimdi iki kaldı. Hadi bakalım onu da şöyle bir. Ne diyorsunuz? Gelir mi?
Yapıştır. Verir bir tane şuraya materyal.
Bundan sonrakinde gelecek.
Hop.
Hadi be. Ondan çıkmıştı ya.
Yavaş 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 ya.
Aa bu olmadı.
Çok hızlı
Tamam.
Tüh ya.
gidiyor ya.
Bu güzel.
Şimdi şimdi geliyor.
Bu da güzel. Ya bize niye sprey vermiyor ya? Sprey verse var ya çok iyi olacak. Çünkü eksik olacak spreyimiz.
Şeyden R P'den de alınabiliyormuş altından.
Aa o da var değil mi? Tamam. yüzde yirmi enerji verdi.
Geldi.
Hadi
Oo.
Oo.
bakayım.
Ersin güzel materyal verdi ha burası.
Var, var ya bir şey değil mi? Bir şey yükselteceksen burayı kullanacaksın ha. Çok iyi materyal veriyor.
Aynen. Harbi çok çok iyi verdi ha.
Yapıştırıyorum.
Hadi bakalım.
Oo, bu ne ya?
Aynen.
Helal.
Son bir materyal hadi. Uğraştırma bizi kardeş.
Yani
Hadi be.
o ayakkabı.
Oo motoru aldık be.
Tor.
Süper.
Güzel. Materyal mi? Boya. O güzel, o da lazım.
Hadi be.
Nasıl?
Aa, iki kez mi çevirebiliyorum? Hadi Serkan biz bittik.
Kaç kaldı?
Bin.
Hadi sen rahat ol. Şimdi burada iman gücüyle.
Gelecek gelecek.
Hadi.
Şanstan.
Oo. Oo.
Ay süper oldu.
Çok iyi oldu bu arada.
Bu
Tamam, bir, bir Uzi daha.
Süper. Bitti olayımız. Olayımız bitti. Verme tamam, başka bir şey verme bize.
ver ver. Bir, sen bir tane daha vereceksin
<laughs>
Ver ver.
öyle hissediyorum.
Aynen ver.
Tamam. Bir de şurada var.
Abi şans.
Şuradan da. Hadi be. Bu ne?
Oo.
Keşke boya çıksa.
Ulan is.
<laughs>
Normalde materyal... Harbi boya bekliyordum ha ben. Dedim bir boya verir. <laughs> Yolumuza bakarız da.
Çok iyi verdi.
Şimdi boya eksiğimiz olacak büyük ihtimalle.
R P'den olmuyor yani.
Baksana boya eksiğimize bak Serkan.
Oo boya çok kaç tane lazım? Yet- altmış yetmiş üç tane
U
Ni nihai yap.
var sende. yetmiş iki tane lazım.
Şu an e, yetmiş yedi tane lazım.
Lobide eklenmiyor ya.
Evet.
Uzi'yi almaya geldik kardeş. Hadi bakayım. Ee, ne yapıyorduk? Şuraya bak ya.
Evet.
Tam kırk tane mi lazımdı?
Aynen abi.
Değil mi? <laughs> Ya şuna var ya bak ya. Evet. Ya bak ya, öldürdü beni ha. Yüksel kardeş. Evet. Hayırlı olsun, hadi bakalım. Bir de kullanalım.
O abi nihai içinde var ya bir tane gerekiyor.
Nasıl, yakıştı mı? Minnacık elimde. Şurada.
Mükemmel. Hiç görünmüyor.
Hani silah ne? Attın mı silahı?
Belli olmuyor.
Silah burada bak elimde. <laughs>
<laughs> Görünmüyor.
Minnacık. Şöyle bir dalış gerçekleştiriyorum.
Oo, çok yakın bunlar ha.
Tamam.
Oo Serkan.
Abi yanınıza indim.
Serkan seninle aynı yere geldi.
Dibimize değiller ha bunlar.
Uzi'nin Uzi'nin hızlı çekimini buldum. Hadi be, buldum sandım.
First blood.
Tamam sen.
Evet.
Silah yok.
Oy. Serkan abi korktum.
Heh, korktun mu? <laughs>
Aynen.
Aa, topuk.
Ah Ersin.
Efendim.
Evet.
Buldun mu?
Ersin geliyorum. Bulup geliyorum.
Kanka gel. <laughs> Gel sana A K vereyim.
Uzi mermisi. O Uzi dipçiyi de buldum abi.
Uzi dipçi.
Geliyorum abi.
Tamam, daha ne olsun ya.
Ben de Uzi- Uzi'nin uzun şarjörünü buldum.
Ah kanka, A K senindir bu saatten sonra.
Mermiyi de vereyim sana.
Oo. Kanka A K'yi kap.
Ersin abi.
Beyler en az üç yüz tane mermi lazım bana bu arada.
Gel abi.
Söylemedim. Bizon ne yapayım?
Hala silah yok.
<laughs> Tamam.
Mermisini ver.
Ha, şunu alırım.
Biz onun, biz onun mermi.
Tamam.
Aa Ersin burada burada. Ee, silahsız koşuyor.
Aha. Gelsin gelsin gelsin.
Silahsız koşuyor.
<laughs> Kanka.
Burada burada. Burada.
Geldim geldim. Kardeşim.
Gel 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 gel. Gel.
Ersin vursana onu.
Kardeşim.
Aha bir bana.
Nereye gitti o?
Silah bulacak.
Aa burada burada burada
Aa, size sıkıyor biri
Uy,
burada burada burada.
galiba. Yok. Size sıkmadı mı?
üstü.
Değil mi? Size sıktı.
Burada. Aa.
Düşürdüm onu. Onu düşürdüm.
Bize sıktı abi.
Aa, baygına vuramam adamı. M dört bulmuş ha.
Oh hele şükür ya. Var silah daha yeni buldum ya. Tabancayla var ya mahvolduk.
Tamam, güzel. O ne lan? Motor yıkılıyor kendi kendine ha.
Değil mi?
Hadi be, bir canın var. Bu motor kendinden geçmiş ya.
Oo motora bak. Deli dana gibi ha.
Bu ne ya?
Ondan bence uzak dur.
Uzak duruyorum.
Adam çatıda.
Adam çatıda.
O var ya, başımıza bela olacak ha bu arada. Bir şey değil mi?
Kaskelek.
Abi sese bak ya.
Sana bir seviye.
Nope.
Kit var mı Serkan abi?
Serkan bende var ki.
Tamam şöyle Umutovic'e.
Tamam, Emre. Emre sen Ersin'e yakın oynasana.
Tamam. Evet.
Hmm, abi.
Umutovic ee, ruhunu teslim etti.
Umut olmuş kardeşim, sen sadece sensin. Oyundan sonra
M dört var.
Araç geldi.
Araç.
Oh! Bana ateş eden nereden ateş etti ya?
Çatıda olabilir mi abi ya?
Abi yine mi çatı ya? Yuh! O zaman bir güdüm alır.
M dört burada da var ha. Ersin silah M dört.
Ay ona ölmedin ha.
Nasıl?
Hocam okuttunuz mu şu arkadaşı?
At, atladı.
Ne yaptınız?
O arkadaş nerede o?
Aa burada şeye girdi. Ersin. Şu kanala girdi.
Nereye gitti lan? Gözükmüyor adam.
Aşağıda aşağıda. O arada bir yerde duruyor.
Ya hak!
<laughs>
Tamam.
Güzel.
Bakalım nelerin var.
Ersin M dört kullanacak mısın sen? M dört var.
Yok yok, M dört kullanamam. <laughs> Şu an challenge.
Enes alsana bir o zaman. O üçlünün önünde.
Çift A R yapmayı düşünüyorum. Aha buldum.
Nerede Serkan?
Üçlü var ya, ortadaki üçlü onun önünde.
Tamam.
Çift Uzi.
Ee, beyler sekiz x vereyim. Bayağı size çalışacağım.
sekiz x kardeş, sekiz x silahımız yok ama.
İster misin? Aha fury.
Oo, helal.
Helal.
Burada burada çatı var.
Beyler burada... Ha, Enes mi sıkıyordu oradan?
Yok yok adam var burada.
Oo, aynen aynen bana sıkıyor.
Bak yine oğlum nasıl baydı beni, havada düştü bayıldım ha. Ya yine bulamadım ki ya.
Biraz vurdum. Serkan neredesin?
Bu da aldım ben. Şey Emre aldım.
Aldım aldım.
Şimdi. Ha gördüm. Topuk. Ay canı bir bir. Bir ha. Harbi gerçek bir ya. Bak sağda. Sağda şu odanın içinde. Hayır odanın.
Bomba attı. Bomba attı.
Oo arkada var ha.
Bombayı nereye attı o? Oo tamam.
Yürü evinin orası var.
Abi burada.
Fury mi? Aynen doldurmuşlardır şimdi orayı.
Oraya yakın var.
Two hours later.
Patlatacaklar ha bizi, ben size diyeyim. Bir tane güdümlü atacaklar bence. O yüzden hızlı bir şekilde oraya kafa atıp hemen run.
Diyorum bak yine düşüyor, yine düşüyor.
Serkan neler yaşıyorsun?
Oyun kaskı yedi yok.
Öldüm.
Aracı patlatıyorlar.
Ya biliyorum bak dedim ya <laughs> sürekli düşüyor kask yedek yok.
Aa bu odaya girme, bu odaya girme. Hadi bakayım.
Enes abi beni atladı tekrar.
Atladı.
Helalsin abi.
Ama ben ölmek
Enes alman lazım.
Araç tek.
üzereyim ha.
Enes alman lazım.
Enes abi.
Ha ben
Aldım, bir araç daha geldi.
araç var.
Var mı Enes abi?
Ah be Serkan, var ya sana gelecektim ha.
Enes abi varsa alırım.
Canım hızlı gidiyordu ya. Düştüm ya daha önce bir kere.
Sargı vereyim sana.
Aynen çok düştün ya.
Sargı ver abi de.
Hmm.
Var mı bir güdümlümüz?
Sargı, sargı attım buraya. Güdümünü vereyim.
Şimdi bende de yok.
Ersin.
Ha alayım.
Eyvallah. Şu an bir yer tahmini yapmam lazım. Çatı var. Evet. Çok fazla.
Hmm. Buggy geldi.
Bu ne gelir gelmez ya. <laughs> Oo, tam yerine çekti ha.
O çift uzi getirmiş ha. <laughs> Adam.
Oo, Uzi. Adam harbi Uzi getirmiş ha.
Şuraya da bir sis atacağım. Aman diyeyim beyler. Aman.
Aman.
Beyler gelin çıkıyoruz. Çıkmıyoruz zaten.
Ya. Bomba atıyordum abi ya.
<laughs>
Bir dakika daha geldi.
Sisle, sislesene burayı.
Sis attım şuraya.
Bin kardeş. Bin bin bin. Oranın üstüne mi çıkmış ya? Atladı mı ne? Hadi. Onu bırak.
Oo, Ersin burada karışır.
Onu sal, onu sal.
Oo.
Zaten bunlar
Kaldık burada. <laughs> Birilerinin buraya kapatması lazım.
Oo.
Enes, bak şurası güzel. Ya da ha orası orası aynen bak deminki yerindeymiş. Orada da durabilirsin.
Two hours later.
İyi, benim mermim iyi. Bir kaldı yukarıda Enes. Ne diyorsun? Var ya kapı kapı olsaydı şimdi ne çıkılırdı ha oraya.
bir araç daha.
Aa bakayım burada neler varmış.
Dışarıdan vuran birisi vardı o. Vurdum ona biraz.
Var ya yardıma geldi herkese. <laughs> Herkes yardıma geldi ya. Arkadaşlar yukarıdakileri bombalayın. <laughs>
<laughs> Millet bunu öldürün. <laughs>
Surprise. Yine düştü de. Ay bura çok tehlikeli oldu.
Oynuyor.
Dışarıdan sık.
Oynuyorlar.
Dışarı sık. Enes dışarıdan sık.
Two hours later.
Arkadaşlar burayı sisleyin. <laughs> Şu aşağıdaki eve kadar ama.
Ee, <laughs> arkadaşlar <laughs> hala buradan duyuyorsunuz. Şu, şu bölümü e, full siz.
Aşağıdaki eve kadar bak. Aşağıya kadar sisleyin. <laughs> Ah ben buradan bir çıkabilsem ya.
Aa, bir araç daha.
Tamam o bizi kurtarmaya geldi. Aha.
Aa, burada biri. Aa, canı yok.
Enes. Enes kurtarmaya geldi.
Canı yok. Aynen kurtarmaya geldi.
Gel gel yanıma gel. Enes gel yanıma.
Geliyor.
Enes gel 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 gel. Oo, orası karışık.
<laughs> Geliyorlar valla. Kardeş yukarıya oynayın yukarıya.
Hadi. Helal.
Helal. <laughs>
Ya içeri girmeyin artık ya.
Enes şey Ersin info veriyorlar ha. Onları öldür istiyorsan.
Aynen. Daha biri gidiyor dışarıya gitti biri.
Ha, dışarıdan dolanıyor.
Güzel güzel. Bayağı bir lootumuz oldu.
Vurdular ya abi.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
O ne yapıyor oradaki?
O herhalde etrafa sıkayım dedi. Birine denk gelir herhalde. <laughs> Lan mermi bitti ya.
O araç getirdiler işte, araç var araç. Buradan güzel çıktınız vallahi, helal.
Ah.
Ersin kit var mı?
Ulan yanlış silah aldım. Neyse bir tane M dört olsun değil mi ya? Varsa mermi tabi.
Var mı fazladan?
Gitme. Kanka al bıraktım. İki tane bıraktım. Ee, iki tane boost bıraktım.
Ersin tam zamanı. Topuk. Güzel oldu.
Aynen.
Oo, karşınızda Uzi var.
Kanka canını fulle. Gidiyoruz bu diyardan.
Two thousand years later.
Ay yat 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 yat. Kanka ee, bak ne yapalım biliyor musun? Ben şimdi içeri gideceğim. O beni ağaçtan görmeyecek. İçeri gidiyorum kanka. Koşarak içeri gir.
Tamam.
Gir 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 gir. Koş içeri. Koş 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 kanka koş. Çok çok çok. Heh. Süpersin. Tamam onu vurdular. Buydu herhalde beni düşüren ya. Büyük ihtimal. Ha bir kitini alırım.
Geliyorum.
Pompa tamam. Lan yaşıyor mu hala yoksa bu?
Uf, alana bak sen ya bak.
Tamam yerimiz güzel ya. Bu kadar kötü değil.
Baygın baygın.
Baygını gördün mü sen?
Baygın şu ağacın arkası.
Vay kardeşim kili bana mı vereceksin?
Aa,
Sıkıntı yok, sıkıntı. Bu yatış mı?
Nasıl uzanmış?
Bitirişi.
Ersin kaya arkası da var, gördün değil mi?
Adam yayını izledi.
Aynen gördüm.
<laughs> Uzi'ye bak uzakta. <laughs> Ne oldu küçük işte. <laughs> Yakından.
<laughs>
solumuz temiz mi acaba ya?
Ah kendimi vurdum.
<laughs>
Şurada bir baygın var.
Ya normalde squat olsak gerek kalmayacaktı ama efendim.
Ersin açık sana o. Bak tam
Nasıl?
Kanka bir dakika.
işaret attığım yerde açık sana.
Surprise.
Ona adam koşuyor, adam koşuyor.
İki baygın yaptım oradan. Bunlar başımıza bela olacak yoksa. İnsan değil mi ya?
Şurayı mı bayılttın?
Kanka burayı bayılttım ya.
Şuna.
Burada da iki kişi var. Biri baygındı, bir yere geçti yanına.
Tamam. Buraya bakalım kimler varmış.
Şu evin ucu alanda mı Ersin içeri girince?
Vallahi bir ufak böyle aracı aracı ne? Kanka aracı alana sokmaya çalışacağım böyle ufaktan bize yer yapsın diye.
Tamam.
Tamamdır.
Aa bak duvar arkası alanda mı?
Aynen burası alanda.
Aa çok iyi.
Bu alanda burası aynı.
Ha sargı falan var buralarda. Oo severiz. Kardeşim mevzu mu var ya? Ha tepeye çıkmışlar okey.
Ya var M dört ile şimdi şey yaparım da biraz da Uzi ile yapmak istiyorum bir tık. Kanka şimdi plan ne biliyor musun? En sağdan adamları arkalıyorsun. Ama şimdi değil. Evet bir bakalım bakalım. Adamı bir bayıltsak var ya. A V M mi var acaba ya bunda? Görüyorum da.
Hmm.
Kanka gel. Hayır. Lan mermi bitmiş.
Ne vermesi lazım?
Kanka bir dakika. Tamam öldü. beş elli altı lazımdı da. <laughs>
Tamam vereyim beş elli altı vereyim ben sana.
Orada iki tane loot var Ersin.
Ay burada bayağı bir lootumuz var, gel. Yanlış yelek. Tamam.
Vereyim mi beş elli altı?
Kanka yok yok iyi. İyi şu an.
Bak son vurduğun adamın lootu da var Ersin.
Var ya şu an bir şey alamıyorum ha. O kadar fulllemişim kendim ya. Şu sağ taraf biraz korkutuyor. Gelsene Enes. Bu önümüzde yatanlar olabilir, o yüzden şöyle bir ilerleyelim.
Ben arkandayım.
Aynen.
Surprise.
Tamam burası biter. Kanka gel gel gel. Canı az onun. Aa bizim Kenny.
Ya,
Aşağıdan adam gelecek ha. Kenny onlara bakıyordu. Çok gitme, çok gitme Enes. Enes çok gitme. Kanka gel. Ah tam karşıda. Oh man. Ama o, o mu vurdu bana bilmiyorum. Hayır. Ya ama oradan gözükmeyeyim be. Enes sis lazım.
Ersin şey Ersin.
Sis yok.
Enes kanka sislemen lazım burayı deli gibi ya.
Oho.
Sis var mı? Yok mu sis?
Sis yok.
Kanka bekle o zaman. Bekle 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 bekle.
Enes abi adamlara M dört sıkamaz.
Aynen bir.
Hani sen aynen böyle rüzgar yap.
Sağ ağaç, sağ ağaç, sağ ağaç. Birisi de sağ tarafa ağaçta.
Enes geldim geldim geldim. Geldim Enes geldim geldim bırak bırak.
Ay tam zamanda.
O arka geldi.
Enes soldan geldi ya. Enes. Vay be. Adam deniz durup taradı seni.
Ay, al, altıydı galiba.
Bunlar dörtlü müydü?
Bak bir üç vurdun o tepede.
Ama nasıl bir savaştan çıktık ya. Vallahi ya.
Başaramadık ya.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.